Oğlum ben öleceğimi sanmıyorum ama. Aa, kuadra atıyoruz. Aa, dur dur, kuadramı çalma ama. Aa, çalmasana işte, kuadra atalım. Öküz herif.
Raven kaçtı götünden.
Ana. Rübe. Oynayışa bak gene. <laughs> Oynayışa bak. Kafayı yiyorum. Stansfield kalitesinde iyisin diyorlar.
Merhaba Kaplan sever kardeşlerim. Malkoç'unuz konuşuyor. Dark Passage olarak YouTube'da katıl butonunu aktif ettik.
Katıl ile abone olan izleyicilerimiz DP Dive, Malkoç, Anime Kızı ve Katil Civciv gibi birbirinden güzel emotlara sahip olacaklar.
Takımımızı desteklemek istiyorsanız
Hepinizi bekliyoruz, öpüldünüz. Oo, oğlum şu dive'a bakar mısın ya? Böyle bu dive'ın klaslı nasıl attım lan adama dive ben? Atmasam adamı öldüreceğim belki. Aha, Mantara bastı. <laughs> Oğlum adam flash atıp mantarlarımı basıyor ya.
Abo.
Bariyeri varmış adamın.
Kim geliyor buraya? Galio buraya geliyor galiba. Kaçacağız mecbur. Aa, burada değilmiş Galio.
Oğlum. Oho. Ah. Ah.
Ulti basmamışım.
Adamın canı yok ki pek ya. Bir şey yapamaz bana bence burada. Neredeler? Ben TP ile kaçıyorum galiba.
Hayır hayır. Beraber anca beraber kanca beraber hadi.
Alihan biz fena öldük burada, ben söyleyeyim sana. Lütfen ultim yok de. Vurma vurma. Ya hayvan herif seni. Gel lan seni öldüreyim bari. Öl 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 emcik.
<laughs> Bu satmanın cezası alsın bunu.
Yes. <laughs>
Atamazsın.
Oğlum adamın ultisi varmış hala ya.
Başka bir şey görmüyorum yani şurada. Şöyle plays, böyle plays diyor. Bak adam vallahi yine bak.
Ben gidiyorum buradan ya.
Bu arada yok ettim orayı, yok ettim orayı.
Abi
Yok ettim, yok ettim, yok ettim.
Kesin artık abi, daha ne yap? Yok et, yok et. O Kayn keser seni.
Gel lan buraya. Aa artist gel buraya gel. Aa tuşlara basamıyorum. Aa! Çok iyi değil ama bakalım. Aa! Oh my god! What the fuck? İki tane vurdu adama. Ha!
Ben Malphite yürüsün diye 40 takla attım pingleyip ama olmadı. Oy.
Abi ya yapma. Abi yemin ediyorum adam öldü diye dışarıdaki adamlara Q attım ve adam ölmedi, o yüzden Q'm da boşa gitti. Ya. Ah!
Ah be, sen de gel oğlum ya şöyle. Eğleniyorduk ne güzel. Gel lan buraya. Ne yapacaksın? Gel gel. Ne yapacaksın? Gel. Bak, pis pis bakıyor sağa sol, sürekli fake atıyor bana. Ne yapacaksın? Fake atıyorsun ama. Ben biliyorum ama yapacağım sana. Şöyle flash atıyormuş gibi. No! Hayır. Hayır. Hayır.
Bak Rakan burada. Akşanı makşanı görmüyoruz. Twitch Ezreal'ın arkasından çıkacak. Ben öldüm. Twitch Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Gerizekalı aptal bebe.
Ha, trollüyor. Oh! God damn! Au! Etti ki. Oğlum bunun aynısını ilk oyunda yaptık. <laughs>